Son yılların en ses getiren yeniliklerinden olan uçan taksiler giderek popülerliğini arttırıyor. Üretilen birçok farklı modelin ön testleri başarıyla tamamlanmışken faaliyete geçmesi için gereken NASA onayı için testler başlatıldı. Uzay çalışmalarıyla adından sıkça söz ettiren NASA, Amerikan vatandaşlarına hizmet edecek uçan taksilerin güvenliğini onaylamak için özel mülkünde gerekli işlemleri uyguladığını duyurdu. Bu işlemler ile sadece uçan taksilerin geleceği değil, hava sahalarının geleceğine de yön verebilir. Uçan taksiler çok yakında göklerde olabilir. Taksiler insanlığa hizmet verirken ne tarz iniş ve kalkış ortamına ihtiyaç duyacağını simüle etmeye çalışan NASA, bunlara ek olarak uçağın akustik testlerini de gerçekleştirmeyi hedefliyor.
These vehicles for us will initially be piloted. So what we've done is we've separated the passengers from the pilot for safety.
Elektrikli VTOL tipindeki uçan taksinin test edilmesi şimdiye kadar gerçekleştirebilen ilk eVTOL testi olarak tarihe adını yazdırmış durumda. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki uçan taksilerin geleceği için birçok farklı kişi bu testlere gönüllü olarak katılmak istiyor. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Bu tip videolarımızın devamı için videolarımıza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ben Destek Ofis'ten Furkan. Sağlıklı günler dilerim.